Eylem yapacaktı. Şehri kana bulayacaktı. Bunun için terör örgütü DEAŞ tarafından özel eğitim bile verilmişti. Ancak emirine ulaşamadı. Adım adım takip edildi. İstanbul Terörle Mücadele Polisleri yerini tespit etti. Başarılı bir operasyonla yakaladı. Yer, Suriye. DEAŞ silahlı terör örgütü militanının ismi Ahmet Fatrawi. Fatrawi, terör örgütü içerisinde bir süre eğitim aldı. Daha sonra Suriye'nin batısına gitti. Yeni adresi Palmyra ve Humus bölgesiydi. Çatışmalara katıldı. Ancak DEAŞ bu bölgedeki hakimiyetini kaybedince oradan ayrılmak zorunda kaldı. Fatrawi bunun üzerine yasa dışı yollardan Türkiye'ye geçti. DEAŞ yönetimiyle irtibatı ise devam ediyor, hala talimatlar alıyordu. Şehri kana bulayacak eylem planlıyordu. İstanbul polisi yerini tespit etti. Daha sonra düğmeye bastı. Polis operasyonuyla gözaltına alındı. DEAŞ militanı Ahmet Fatrawi çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.